İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere evde köklendirme hormonu nasıl hazırlanır, köklendirme hormonu ile evde nasıl çiçek dikilir onu göstermek istiyorum. üç tane malzememiz var arkadaşlar. Herkesin evinde rahatlıkla bulunabilen malzemeler. Birincisi toz tarçın arkadaşlar. İkincisi bal. Üçüncü olarak da C vitamini tableti arkadaşlar. İlk olarak tarçınla çiçeğimizi dikiyoruz. Çiçeği önce suya bandırıp sonra toz tarçına iyice buluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra saksıya dikiyoruz. Balın içerisine çiçeğimizin kök kısmını iyice bala buluyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Üçüncüsü ise C vitamini. Bunu suyun içine atıp çözülmesini bekliyoruz. Daha sonra çözüldükten sonra çiçeğimizi içerisine koyup en az bir saat bekliyoruz arkadaşlar. Bir saat bekledikten sonra çiçeğimizi dikip kalan suyu da saksının içine döküyoruz. Çeliğimizi suda çözündürdüğümüz C vitaminine koyuyoruz. En az bir saat bu şekilde suyun içinde bekletiyoruz. Bir saat beklettikten sonra sudan alıp toprağa dikiyoruz. Daha sonra kalan C vitaminini de dibine koyuyoruz.
Yeni diktiğimiz çelikleri muhakkak yarı gölge ortamda bulundurun arkadaşlar. Direkt güneş ışığına ya da çok karanlık ortama kesinlikle koymayın. on beş yirmi günde köklenip büyümeye başlayacaktır. İyi günler diliyorum.